Herkesler burada. Celal Baba'nın has adamı Davut nerede? Minik. Davut nerede ya?
Sahiden nerede Davut abi?
Ne sırıtıyorsun lan? Yavşak! Hadi yapsana ne yapacaksan. Hadi lan! Yapın ne yapacaksınız?
Yapılan yapıldı Davut Paşa. Sen sıkma canını. Celal baban öldü.
Ha siktir. Celal babamı öyle kolay öldürebilir misiniz lan siz? Ha? Kimi kandırıyorsun sen?
Çok mu seviyorsun Celal babanı? Kavuşacaksın ona, merak etme. Az kaldı.
Doğru mu lan bu?
Otur lan! Öldü gitti.
Yalan söylüyorsun lan. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun! Geberteceğim lan seni. Geberteceğim seni. Hepinizi geberteceğim. Kendi ellerimle geberteceğim seni.
Efendim abi.
Serkan, işler karıştı, sen hemen çiftliğe gel.
Tamam abi, geliyorum şimdi. Bu Davut'u ne yapayım abi? Sıkayım mı kafasına? Peki abi. Tamam. Aynen dediğin gibi olacak. Ne oldu lan? Ha, Kudret abinin emrini merak ediyorsun.
Sikimde değil Kudret abinde, emri de.
Ediyorsun, ediyorsun. Korkma. David, korkma. Biraz daha yaşayacaksın. Ama yaşadığına pişman olacaksın. Kudret abinin senin için özel planları var. Öyle kolay bitmeyecek Davut'un işi dedi. Ayrılmayın bu itin başından. Kudret abi bu işi bizzat halledecek.
Eyvallah abi.
Geberteceğim lan seni. Bizzat geberteceğim. Seni de, Kudret abiniz de, yedi ceddinizi de geberteceğim lan!
İçeride mi o herif?
Ne oluyor lan? Hain lan bu. Kudret abi sattı.
Aferin Lucy. Kapmışsın bir şeyler. Öğreniyorsun.
Görüntüler nerede?
Çöz hadi beni.
Nerede dedim.
Eğer çözersen bir şansın olur.
Araba nerede?
Yukarıya gizledim.
Telefon.